Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Buraya geldim. Buraya geldikten sonra bir yordam da oluşturayım. Sub dedikten sonra buraya ne diyelim? Renklendirme. Renklendirme diyorum. Buraya geldikten sonra şuraya diyelim ki range dedikten sonra şuraya F5 dedikten sonra buraya select diyeyim. Seçimi gerçekleştirdim. Sonra buradaki seçim üzerine bakın şöyle yazabiliriz. Active cell yazdıktan sonra arkadaşlar buraya formula RC1 yazdığınız zaman direkt bulunan nesne içerisine yaz demek buraya. Buraya da Murat Çıplak yazdım. Burada mesela bu seçim alanı içerisinde belli bir değerler vermek istiyorsak ve aynı şeyleri tekrar tekrar yazmak istemiyorsak burada yapacağımız şey şu. With nesnesini kullanıyoruz. Burada with nesnesini seçtikten sonra buraya selection, buraya font diyorum. Buraya end, buraya with deyip with değerini kapatıyorum. Yani diyorum ki selection font, yani şu fontla alakalı işlemler gerçekleştireceğim diyorum. Burada mesela ne yapalım? Rengini değiştirelim buraya. Nokta color diyeyim. C'si büyük color dedikten sonra buraya bir renk fontu atayalım. Eksi 16 77 66 71 diyeyim. Burada tint and shade'i 0 veriyorum. Yani bunda fontunu ne yapmış oldum? Font değerine değişmiş oldum. Artı içerisindeki şimdi arka zemin renklerini değiştireyim. Bunlara da bir özellik verelim. Hemen şöyle yapalım. Burada ne diyelim? Burada yine with ile başlıyorum. Yani bir seçim üzerinde veya yapmış olduğunuz alan üzerinde tek tek selection yazmak yerine bir defa selection yazıyorum. Geri kalan kısmına nokta koyarak ne yapıyorum? Devam ettiriyorum. Buradan selection dedikten sonra buraya interior deyip arka zeminle alakalı işlemleri gerçekleştirmek istediğimi belirtiyorum. Buradan buraya end with diyorum. Buraya geldikten sonra buraya nokta diyorum. Buraya pattern Eşittir dedikten sonra şöyle yapalım. Buraya X solid diye bir değer atayım. Yani bir çizgi şeklinde olacak diyorum. Burada pattern color index dedikten sonra renk vereyim buraya. X'te otomatik diyeyim. Otomatik olarak ayarlasın diyorum. Nokta. Buraya bir color değeri vereyim. Buraya da color değeri olarak 65 535 diye bir renk verdim. Sonra tint and shade 0 diyorum. Buraya da bu kadar yeterli. Şimdi buraya ne yapmış oldum? Arka zeminle alakalı. Arka zeminle alakalı hem fontları değiştim hem de arka plandaki renkleri ne yapmış oldum? Buradan ayarlamış oldum. İsmi renklendirmeydi. Buraya geliyorum. Bakın şuraya bir şekil ekleyeyim. Onu da göstereyim size. Şuradan bir şekil atalım buraya. Şekil olsun. Şu üçgen olsun. Şekli bıraktıktan sonra arkadaşlar sağ klik, makro ata deyip bu şekillere de değer verebilirim. Buradan renklendirme diyeyim. Boş bir yere tıkladım. Üzerine tıklar tıklamaz. Evet, range'de hata verdi. Range'i yanlış yazmış çünkü. Şurada düzeltelim. Uygulamayı durduruyorum. Tekrardan giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi şunu biraz bu tarafa doğru alayım. Gördüğünüz gibi ne yapmış oldum? Renklendirme işlemini gerçekleştirmiş oldum. Burada temelde bileceğimiz şey şu. Eğer kullanacağımız komutları tekrar tekrar yazmak yerine ne yapıyoruz? Burada with ve end with içerisine alarak o nesne içerisindeki özellikleri nokta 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 atarak ne yapıyoruz? Bunları bu şekilde yazabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yapalım. Bir seçim oluşturayım. Şimdi arkadaşlar, şimdi range'lerle alakalı bir işlem yapalım. Range'leri daha fazla bir görelim. Bunun için şöyle bir yeni sayfa açayım buraya. Yeni sayfa açtıktan sonra şimdi şöyle yapalım. Kod kısmına geleyim.
Şu kısma, şu üst kısma geleyim. Buraya yine bir modül yazalım. Sub dedikten sonra bir isim vermediğimiz için hata verdi. Buraya yeniler diyeyim. Buraya attıktan sonra arkadaşlar bakın, range yazdığımız zaman buraya A1 yazdığımız zaman ne yapıyordu? Buna nokta value deyip değer verebiliyorduk buraya. Murat deyip değer verip buraya range mesela dedikten sonra mesela buradan ne yapabiliyorduk? A1 demeyelim, şöyle diyeyim, B1 buraya C10 nokta value diyeyim. Buraya Şaban diyeyim. Evet. Bu şekilde veri atayabilirim. Başka nasıl atayabilirim? Birden fazla kayıt atayacaksam buraya range yazdıktan sonra buraya şöyle yapalım. D, D1, F10 virgül G1, G1, K10 value buraya Ahmet diyorum. Bakın bu şekilde de değer atayabilirim. Bunun dışında tek tek de değer atama şansım var. Range dedikten sonra buraya şöyle yapalım. A15, B15, C15, E10, D15 deyip şöyle bunları bu şekilde aldıktan sonra şuraya da bir değer atayım. Buraya value ne diyelim buraya da? Buraya da Yahya diyeyim. Bakın bu değerleri de atamış oldum. Şimdi geleyim buraya Excel'e. Şuraya yine bir şekil atalım.
Bu şekilde şuraya alta attım. Sağ klik. Şuradan makro ata. Buraya yeniler diyeyim. Tamam dedim. Boş bir yere tıkladım. Düğmelere tıkladığım anda bakın yapmış olduğum değişiklikler otomatikman buraya geçmiş oldu. Gördüğünüz gibi tek tek atadık. Diğerlerini atadık. Belli bir seçim yaptık. Bunları ne yapmış oldum? Burada makro olarak yazmış oldum. Aynı zamanda mesela kolon da seçebiliriz. Mesela bir farklı kolonlar seçmek istiyorsak veya farklı alan seçmek istiyorsak burada şöyle bir yapı var. O yapıyı da size göstereyim. Buradan geliştirici araçlar. Şuraya şunu diyebilirim mesela range dedikten sonra buraya arkadaşlar A diyorum. Buraya et işareti attıktan sonra mesela 25 diyorum. Virgül attıktan sonra mesela buraya da G et işareti 25 diyorum. Buraya value deyip, pardon, buraya value deyip buraya da ne diyelim, Hacer diyorum. Bakın bu alanlara da evet burada hata verdi. Ne hatası verdi? Et işareti hatası verdi. Nerede hata yaptık bir bakalım. Range tamam doğru. A işareti, et işareti doğru. G doğru. Niye atmıyor burada? Bakalım. Araya boşluk bırakmadığım için atmadı büyük ihtimalle. Bakın tıkladım. Bakın Hacerleri buraya otomatikman kendisi yazdırmış oldu. Gördüğünüz gibi burada da dışarıdan parametre girerek veya parametre değeri aldırabileceği bir şekilde ne yapabilirim? Seçimi oluşturabilirim. Bunun dışında seçim içerisine hücre değerleri de atayabiliriz. Gerçi hücreleri görmedik ama hücreler de şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yapalım. Enter'a bastım. Buraya range dedikten sonra bakın cell diyorum. Cell dedikten sonra burada diyorum ki birinci satır, şöyle yapalım. Birinci satırla kaçıncı kolon olsun? 10. kolona kapatıyorum. Virgül ne diyeyim buraya cells ikinci satır 20. kolonu işaretli diyorum. Bunlara value'ye kolon seçimi yazalım. Kolon seçimi deyip bakın bu şekilde hücre değeri vererek ne yapabilirim? Oluşturabilirim. Tıkladığım anda bakın kolon seçimi olarak buraya getirmiş oldu. Burada da range'in içerisine ne yapmış olduk? Seçim değerleri atayarak seçmiş olduk. Şimdi offset değeri var arkadaşlar. Offset değerini şöyle yapalım. Yeni bir sayfa oluşturayım. O sayfada göstereyim size. Buraya geldim. Şimdi şuraya bir şey yapalım. Bir değer seçeyim. Buraya A3'e buraya Murat dedim. Şuradan Visual Basic seçtim. Yine bir yordam oluşturalım. Offset atama diyeyim. Buraya geldikten sonra range diyorum. Burada A3 diyorum. Parantezi kapattım. Burada offset diyorum. Offset dediğimiz zaman arkadaşlar parantez açıyorsunuz. Satır ve sütun belirtiyorsunuz. Diyorsunuz ki satır olarak 3 satır, kolon olarak da 4 kolonluk bir aralık içerisinde değer ata diyorum. Yani offset bunların dışında bir parametre veriyoruz. Oradaki parametrelere dışındaki değerler diyeyim. Şimdi hemen şuraya geldim. Buraya yine bir eklediğim şekil seçeyim. Daireyi seçtim. Bıraktım. Sağ klik. Makro ata diyorum. Offset atama diyorum. Tıkladım. Bakın belirtmiş olduğum konumdan şu kadar geri git dedik. Satır ve sütun belirterek ne yapmış olduk? Şu değerin belirttiğimiz kolonların dışına doğru kaymasını sağladık. Offset değeri de ne yapıyor? Verdiğimiz değere göre kayma işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bir sonraki derste hücreleri işleyeceğiz arkadaşlar.